Formula 1 2020 araçları daha bir Grand Prix hafta sonuna çıkmamış olabilirler. Ancak Melbourne hazırlıkları ve sezon öncesi testleri bize takımların neler yaptıkları ile ilgili iyi bir izlenim verdi. Her ne kadar daha büyük değişikliklerin orijinal olarak 2021'de gelecek olması bekleniyor olsa da bu sene içinde bile heyecan verici teknik gelişmelerin yaşandığını gördük. F1'in koronavirüs pandemisi sebebiyle zorunlu bir ara verdiği bugünlerde pistteki aksiyonun devam edeceği zamanlarda daha yakından göreceğimiz önemli güncellemelere göz attık. DAS açık arayla sezon öncesi testlerinin en çok konuşulan konusuydu. Her iki Mercedes sürücüsünün de kullandığı bu sistem direksiyonun ileri geri itilip çekilmesiyle ön lastiklerin açısını düzenliyor ve lastiklere düzlüklerde daha uygun bir açı getiriyor. Ancak bizim bulduğumuz icatsa daha ilgi çekiciydi. Bulgularımıza göre DAS 2019'da Mercedes ve Ferrari'nin kullandığı PAS sisteminin daha gelişmiş bir haliydi. Power Assisted Steering yani güç destekli direksiyon, direksiyona bağlı olarak lastiklerin açısını değiştiren Ackermann sisteminin gelişmiş bir versiyonu. Mercedes tarafından bu sistem 2019'un tamamında kullanılırken Ferrari kendi versiyonunu Fransa Grand Prix'sinde kullanmaya başladı. Haas'ın 2020 aracı olan VF20 aracı da Ferrari'nin PAS sistemini kullanmaya başladı ve bu sistemle beraber takım 2019'da yaşadığı lastik ısınma sorunlarının önüne geçmeye çalışıyordu. Gözümüzü Haas'a çevirirsek takımın 2019'da yaşadığı problemleri çözmeye çalışması üzerine gösterdiği çabayı görmek çok ilgi çekici olacak. Haas'ın zaman ve kaynak ayırdığı önemli bir alan arka lastiklerin bulunduğu bölüm ve taban kısmı oldu. Lastik fıskiyesi bölümü olarak bilinen bölge aracın hassas bölgelerinden bir tanesi ve burada yapılacak bir değişiklik difüzörden büyük verim alınmasına yardımcı olabilir. Bu alanın bu kadar hassas olmasının sebebi hava akışının lastiğe doğru ilerlerken çalkantılı hale gelmesi ve lastiğin yan duvarının bu yük altında deforme olmaya zorlanması. Böylece bu türbülans difüzörün yoluna sıkışır, hava akışı kesilir ve aracın yere basma kuvveti azalır. İşte tam da bu yüzden takımlar arka lastiğin önünde hava akımını düzene sokacak olan çözümler kullanır. Bu çözümlerin arasında tabanda bulunmuş kapatılmış delikler, açıl yarıklar, flapler ve kanatçıklar bulunur ve böylece hava akışı bozularak lastik deformasyonu önlenir. Haas 2019 sezonu sırasında aracının bu kısmını özel olarak çalıştı. Britanya Grand Prix'sinde ikiz dikey levha düzenlemesini getiren Amerikalı takım, tabanın dış ucunda bulunan bir valve yığınını düzenledi. 2020 için ise tasarımcılar lastik tarafından oluşturulan türbülansın duyarsızlaştırılması için zeminin alt kısmına daha fazla akış oluşturarak duvarla iki levha arasındaki bölgeye yuvalar ekleyerek difüzöre olan hava akışını engellemeye çalıştılar.
Red Bull PAS sistemini geçen sene boyunca incelemiş olabilir. Ancak sonuç olarak 2020 tasarımında kendi tasarımlarıyla devam ettiler. Buna rağmen RB16'nın ön kısmı tam bir teknik hazine gibi. Takım süspansiyonunu değiştirdi ve 2019'da en üstte bulunan çok bağlantılı bir süspansiyon çatalını 2020'de en alta yerleştirdi. Süspansiyon çatalının arka ayağı alışılmışın dışında bir bağlantıyla şasinin içinden geçirilen ön ayakla direkt olarak bağlantılı değil. Bu tür değişiklikler hem direksiyon kremayerinin hem de direksiyon kollarının daha arkaya doğru sert bir şekilde yeniden konumlandırılmasıyla çakıştı. Bu da her direksiyon ve süspansiyon bileşeniyle beraber S kanalının tamamıyla yeniden paketlenmesini gerektirdi. Bu tür bir çabanın RB16'nın çeşitli yönlerini iyileştirme arzusundan, lastiklerden maksimum aerodinamik çıkışa kadar çıkabilmesinden kaynaklandığı açık bir şekilde görülebiliyor. Red Bull kokpit geçişinin en üstünde birleştirilmiş yüzgeçleri kullanırken aracın hava girişinin altına kokpit, halo ve hava girişi bölgelerinin etrafında bulunan hava akımını geliştirecek olan büyük bir flap yerleştirdi. Aynı zamanda Red Bull sezon öncesi testlerinin son gününde RB16'nın kokpitinin etrafına soğutmayı geliştirmesi planlanan hava kanalları ekledi. Ferrari de bu alanda iyileşme sağlamaya çalıştı ve Viking boynuzlarına benzer kanatlar kullandı. Bu tasarımı ilk olarak 2005 yılında McLaren'de görmüştük. Ferrari bu bölümdeki hava girişini çok dar yapması sayesinde bu kanatları kullanabildi. Yani dar hava girişi sayesinde yanlarında kanat ekleyebileceği kadar alan kalmış oldu. Mercedes gibi geniş hava girişi kullanan takımlar bu kanatları kullanamıyorlar. McLaren bu sene itibariyle ön kanat için özel çalışmalar gerçekleştirdi ve kanadın bütünsel şekli üstünde pek çok şekil değişikliği yaptı. Ancak takımın yaptığı en büyük değişiklik ön kanadın tabanında gerçekleşti. Kırmızı okla gösterilmiş alanda ön kanadın dış tabanı L şeklinde bir sedye kesimine sahip ve bu kesim kanadın dış ucuna kadar uzuyor. Takım ön kanatta hava akışını yakalamak ve bir basınç irtifası oluşturmak için çevredeki hava akışını ön kanada çekip lastiğin yüzüne ve etrafına çekmeye yardımcı olacak. Son olarak Alfa Romeo'ya geldiğimiz zamansa ikinci testte asıl spesifikasyona nazaran daha uzun bir boya sahip kuğu boynu tipi destek sütunlarıyla geldi. İsviçreli takım kuğu boynu tipi sütunlara göre tasarlanmayan ama kuralların içinde olan çılgın bir fikirden yararlandı. Takımların bu dizaynı kullanmasına dizaynın aracın merkez hattından 100 mm uzaklıkta ve ana kanadın alt kısmında birleştiği bölgede olduğu sürece izin verildi. Ancak ekipler kuğu boynu tasarımını kullanarak aerodinamik etkiyi azaltabileceklerini fark ettikleri için bu dizayn an itibariyle tüm takımların kullandığı bir dizayn türü oldu. Alfa Romeo'nun bu kadar uzun kuğu boyunlarını kullanması yapısal amaçlar için değil, aerodinamik olanlar için olacak. Genişlemiş yüzey alanı kanat performansını iyileştirmek için kullanılırken DRS'in çalışması üzerinde de üstün bir etkiye sahip olacaktır. Bu türlü taktiklerin denendiğini ilk defa görmüyoruz. British American Racing 2004'teki düzenlemelerde de bu tür çılgın fikirlerden yararlanmıştı.